Boynuna o yeşil fuları sarma çocuk.
Eski adıyla Viçe olarak da tanınan Fındıklı, Rize ilinin doğu sınırında yer almaktadır. Bir yanı ile Artvin'e, diğer yanıyla Rize'ye yaslanan Fındıklı, her iki yörenin de kültürel özelliklerini bünyesinde ustaca harmanlamıştır. Sahip olduğu bu kültürel zenginlik, onu her zaman emsalleri karşısında ayrıcalıklı kılar. Fındıklı, Doğu Karadeniz sahilinde yer alan birçok yerleşim birimine benzer fiziki özellikler taşımanın yanında, kendisini ayrıcalıklı kılan yönleri de barındırmaktadır. İlçe merkezinden Karadeniz'e akan Arılı ve Çağlayan dereleri, bir zamanlar ilçenin adına da konu olmuş, ilçenin adının Çiftedere olmasını gündeme getirmiştir. Fındıklı, geçmişten bu yana ahalisinin eğitime verdiği büyük değerle tanınmaktadır. Hemen her ailede çocuklarını bütün imkansızlıklara karşın iyi bir eğitim ile donatma mücadelesinin örnek öyküleri yaşanmıştır. Okula ulaşmak için kat edilen uzun ve çamurlu yollar, ana babaların evlatlarını okutmak için katlandıkları güçlükler, uzak il ve ilçelerde okumak için verilen varlık ve yokluk kavgaları bugün bile hafızalarda tazeliklerini korumaktadır.
Yörede yaşayan yerel halkın ekonomik kalkınmasına da çok büyük katkılar sağlamaktadır. Bu nedenle
İnsanların eğitimi için harcanan bunca emek boşa gitmemiştir.
yörede yeni bir turizm modeline ağırlık çalışan.
Yurt düzeyinde öneme sahip birçok aydın yetiştiren Fındıklı insanı, hoşgörülü, bağnazlık ve taassuptan uzak, gelişmeye açık bir toplum kültürü de oluşturmayı başarmıştır.
Bu anlamda ilçemiz son derece zengin sahip.
Bir yerde turizmin gelişmesi, kuşkusuz o yerin sahip olduğu tabii ve kültürel değerlerin kıymetiyle doğru orantılıdır. Bu bakımdan Fındıklı, turizmin gelişmesi açısından oldukça avantajlı bir konumda yer almaktadır. Avantaj sağlayacak değerlerin başında gelen, hoşgörülü, iyi eğitilmiş ve uygar insan profili, diğer değerlerin de korunması ve geliştirilmesine büyük katkılar sağlamaktadır. Fındıklı insanı gelecekte yöreye büyük turizm değeri katacak, eşsiz güzellikteki vadilerini koruma, bu vadilerin doruklarında yer alan sıra sıra yaylalarında çarpık yapılaşmaya geçit vermeme, Anadolu'nun diğer yörelerine oranlandığında sınırlı sayıda olduğu anlaşılan sivil mimari eserlere değer verme bilincine erişmiş durumdadır.
Aa, kamera çekeyim.
Fındıklı bir sahil ilçesidir. Yaklaşık on üç kilometre civarında bir kıyı şeridi bulunmaktadır. Doğudan batıya doğru bu kıyı şeridinde Kıyıcık, Güzelyalı, Sümeryalı, Torosi, Aksu, Mekiskir Limanı arkası plaj yerleriyle Arılı ve Çağlayan dere ağızlarında yaz aylarında denize girme imkanı bulunmaktadır. İlçe kanalizasyonunun derin deşarj inşaatının tamamlanmasından sonra denize girilebilecek yeni yerlerde oluşacaktır. Bunlardan başka Arılı, Çağlayan ve Sümer derelerinin ana vadileriyle tüm yan kollarında da yaz aylarında yüzme imkanı bulunmakta olup son yıllarda buralara olan talep giderek artmaktadır.
Biz neye Yavuz?
Biz de buralara bir muhlama edelim.
Biz bir muhlama ile bir süzme çıkar da biz nasıl yiyeceğiz?
Biz de yiyeyim E, biz nasıl edeceğiz da siz de gidersiniz yersiniz.
Tabii senin için etmiyorum ben. Sen sıkı. Biz kendimiz yemeğe diye süzmeye çıkacağız bu.
Arılı Deresi Vadisi ile Çağlayan Deresi vadilerinin doruklarında irili ufaklı çok sayıda yayla yer almaktadır.
Kayboluruz aka, yok bilmem ne olmuş aka ya. Sesini mi diyeyim, nasıl diyeyim?
Geçmiş yıllarda hayvancılık amacıyla kullanılmakta olan bu yerler,
Oyna şimdi canım. Estağfurullah.
<laughs>
sosyoekonomik yapıda meydana gelen değişmelerin de etkisiyle son yıllarda giderek ıssızlaşmış, bazen de tümüyle terk
O nasıl oldu? Seni da. Mayıs'ta yoksa takta.
İşte bir şey
edilmiştir.
O şimdi tu tuğla mı işte?
yapacağım diyor. Tuğla işte. Tuğla dışarıdan kalsa hemen gider.
O
Yapmış, şeyle onu on böyle direktle onu şeyde pişirmiş. Arkadaş çok o da buna da bir ev yapmış. O sırada tahtadan yapmış da. Ha, dört dedi tamam çık, çıkacağız dedi. Şimdi ben bir yere gidecek olduğum zaman da uyku yok. O gece uyumadım.
Henüz araba yoluyla ulaşımın tam anlamıyla sağlanamadığı bu yaylalarda, zamanın yıpratıcı etkisine dayanabilen veya sahiplerinin olağanüstü çabalarıyla korunması sağlanan çok sayıda yayla evi bulunmaktadır.
Saat Yok. Yaptık ya uzansın. Tekrar zile bastım saat sekiz sekiz. Şimdi şey ışık var. O da çıktı. Ya.
Işıklı da gelmediniz mi?
Yok yok.
Orası kule çıktı.
Goros
Ne dedim da.
Tiken, tikenle yapılan yol öyle olur işte.
Her parayla yapılan yol öyle olur ya. Çoban dediğin ya sen parasının
Ha.
Adam mecbur kalmış adam, adama basar para.
hakkını alacaksın Sabri, hakkını ya.
Aslında bizi yedi kırmızı.
Son yıllarda artan turizm hareketliliğine paralel olarak
Ya abi bırak değil mi?
Ya leş üstüne daha.
giderek ziyaretçi sayısı artan bakir yaylalar ve
Yani yatak yerinden mi?
Yataktan altı hemen o da yedi gece yataktan altı.
buralara nakşedilen geçmişe ait kültürel izler ilçemizin en önemli zenginlikleri konumundadırlar.
Sen şimdi şey muklama mı çekiyorsun?
Eee muhlamayı için.
Sesini alayım artık ha.
Yani.
Alsın bu götüne ya. Alsın. Tabağın içini bile yağlan kaynar şeyini bile çek. Aha. Aha gibi bu da alabilirim ya.
İlçenin zengin kültürel geçmişinin izlerinden biri de Fındıklı Konaklar'dır. Çağlayan Vadisi başta olmak üzere hemen ilçenin tamamına yayılmış konaklarda, serenderlerde insanlarımızın ahşap ve taş işçiliğinde ulaşmış olduğu beceriyi ve estetik duygusunu görmek mümkündür.
O ekmeği tabii kaldı.
Hop aha.
Meyveli Köyü Camii, Fındıklı Merkez Camii, Çağlayan ve Aslandere Taş Köprüleri,
Ya ben de hala bekliyorum.
Soğuk suyumuz var mı orada? Nerede şimdi bu şey?
Çağlayan Hurşit Bey Konağı, Gürsu Mübine Hafız Konağı bu
Bizim şey, taş ekmek.
Nasıl?
eserlerden birkaçıdır.
Akal.
Arka nasıl getirdim? Hı, arka aileden. Ben de misyonum olmadı mı burada ekmek yediğim yok.
İlçede turizmin gelişmesi ve bu kaynaktan yöre insanının doğrudan pay alması için yapılması gereken birçok çalışma alanı bulunmaktadır.
O konuda onu yiyemeyeyim mübareği. Evet. Mecburi misyonu getirecek.
Bunlar, uzman kişiler tarafından ilçenin gerçek turistik potansiyelinin belirlenmesi, yaygın eğitim imkanlarıyla turizm alanında halk eğitimlerinin planlanması, turizmin gelişebileceği alanlarda örnek işletme projelerinin uygulanması, başta çay olmak üzere ilçemizde yetiştirilmekte olan fındık, organik bal,
Ha şimdi gene bugün geliyorlar. İki yük misyonu geliyor. Görüyor musun?
Allah da versin onu.
La da ya.
Büyükleri de sussun, onu da bir çek. <laughs>
Bir var funiştu. Buna derler funişuni.
Furnişini nedir?
Aha, şimdi yeniden...
Şey pişirir, e, fırına verirse misiri ya.
He.
Orada misiri haşlarsan, onu okutuyorsan deremende işte buna furnişunu derler ama bunun tadı hiçbir şey de olmaz. Ha şimdi bakacaksın tadına, merak etme. Aha. İki tane de soğan getir yanına. Sabri.
He?
Sabri bunu yemeyen,
Bu, bu...
Sabri bunu yemeyen gözünü seveyim biliyorsan. Bunu yemeyen yani ne bileyim yani. Eldiği zaman aklına gelecek bunu, bunu yiyen adamın.
Ona ekmeğin buharı da çıkar, görüyorsun değil mi?
Ya ne konuşuyorsun sen?
Ha.
Daha canlı daha, daha canlı daha. Heh. Şimdi Sabri sen değilsen ki ben yemeyeyim değilsen da.
He.
Ya bir yeme bakayım haydi. Şimdi yeme. Sen seyreyle de biz yiyelim o zaman.
Sen şimdi ben yüze biraz...
Kış. Kış, kış.
Ha, otur.
Sen ne yapalım? Biliyorum ne yapacağım?
Düşünün için o böyleydi.
Öyle
Öyle.
He, arka.
de.
Burada işte aynı. Büyük kunum vardı bahçede üstüne.
Ha, orada var.
Ee, bana da bırakmışız orada hemen gelip orada alırım.
Ha. Biz hemen, biz hemen dursun orada arkasında bir ufak çimenlik var, orada çalışırız.
Benim bir bir kunum orada.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Deniz üstünde fener, bir yanar.